Canlı sohbeti alayım. Evet, uzun zamandır yayın yapmıyorduk. Bugün Allah'ın izniyle bir yayın açmak istedim. Çok aşırı uzun bir yayın yapmayacağım çünkü akşama uzun yayını ayırıyorum. Şu aralar biraz boşum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Murat abiyle ben sürekli devamlı olarak yoğun bir tempo ile çalışıyoruz. O kadar yoğun ki artık yani uzun bir zamandır ne kanalla ilgilenebiliyoruz ne de işte kanalın dergisi, kitabı, satışlarda vesaireydi. Onlarla bile neredeyse hiç zaman ayıramıyoruz. Evet. Ancak şu anda işten ayrıldım arkadaşlar. Proje şirket el değiştirdiği için boşa çıktım birkaç günlüğüne. Ufak bir tatil yapıp daha sonra tabii tekrardan geri dönüşümü sağlayacağım. Bu yayını aynı zamanda video olarak tutacağım, silmeyeceğim. Çünkü sonradan izleyecek arkadaşlarımıza da göstermek istiyorum. Burada havuzdan arkadaşlar havuzu kaldırdık. Bir sürü tonlarca su piresi var arkadaşlar. Kolonimiz. Ya hatırlarsanız bunları 2 sene önce biz 1,5-2 sene önce aşağı yukarı şey yaptık. Ve hala kolonimiz devam ediyor. Ben bunlar arkadaşlar toplam 10 tane su piresinden ürettim. Şu da dolu, bu da dolu ve şu da dolu arkadaşlar. Bunu ben aşağı indirmek için aldım. Şöyle göstereyim. Tamam. Ben aslında şu brandayı çeksem. Bu arada arkadaşlar şurada 10 metrelik bir branda var. Şurada da işte 6 metrelik, 5-6 metrelik bir brandamız var. Şunları şöyle alacağım. Gelen arkadaşlar chat'e yazarsa sohbet edelim bu arada. Gördüğünüz üzere burada süprelerimiz var. Süprelerimizi satışımız var arkadaşlar. Ancak oksijenim olmadığı için şehir dışına yapmıyorum. Aslında küçük paketler gönderilebiliyor, yaşıyorlar da. Hava basıp, hava makinesinden hava basıp gönderdiğim oldu. Ama yine de bir risk. Yani riski kabul edene gönderiyorum. Balıklara yem olarak verecekleri için çok önemli değil. 1,5 günde gidiyor genelde kargolar ve maksimum 2 gün sürüyor. 1,5-2 gün içinde ölseler dahi ölülerini verebiliyorlar. Yeni ölmüşse, birkaç saat içinde veya bir gün içinde ölmüşse balıklar onları da yiyor.
Evet, uzun zamandır yayın açmayınca pek kimse gelmedi. O kadar uzun zamandır yayın açmıyoruz ki galiba bir 4 ay oldu ya. 4 ay olmuştur. Konuşmayı bile unutmuşum. Bu arada bunlar çok fazla. Şurada daha azlar ona oranla. Ben şuraya bir ilave yapacağım bunu. Şöyle sarsıp etmeden gönderelim. Gördüğünüz gibi bu da yosun tutmuş. Kova. Büyük ihtimal burada yumurta da vardır. Evet, normalde YouTube'da yayınlarda toplanma süremiz 5-10 dakika aralığında oluyor. 5-10 dakika sonra millet gelmeye başlıyor. Evet. Gelen arkadaşlar da yazarsa dediğim gibi muhabbetimizi ederiz. İsteyen arkadaşlar olursa hava basıp, yani normal hava basıp oksijen basmadan da yakın yerlere bir gün içinde kargo ile gönderebiliriz. Böyle Ankara gibi. Maşallahlarınızı da esirgemeyin arkadaşlar. Bu arada daha fazlalardı. İki katı, bunun iki katı, üç katı vardı. Yani burası bildiğiniz kaynıyordu ilk havuzdan buraya döktüğümüzde. Havuz çok doluydu. Kaldırma sebebinin iki sebebi var. Bir, motoru buraya gir çık yaparken çok zorluyordu arkadaşlar. Motor buraya sokarken havuz çok sıkıntı yapıyordu. Hem de çok fazla kan kurdu, sivrisinek oluşturuyordu. Burada en azından havuza oranla daha az sıkıntı olur. Yani bunu çözümü basit. Üstüne bir tel geçirdiğinde bunda sinek üremesi olmaz. Normalde siz üretirken, ben üretirken buna bir de piknik hava taşı atmamız gerekiyor. Bu arada su piresi üretim kitapçığımız da var. Havuzu bu arada full hani şey yapmamak üzere kaldırmadım. Yani havuz hala kurulu. Yani istediğim zaman tekrardan havuzu açabilirim. Ama aşağı koydum. Aşağıda duracak. Belki aşağıda şey yaparız ama aşağıda da güneş olmayan yerde havuzun fazla bir önemi olmuyor. Yani 500 litrelik, 2 metrelik aşağıdaki akvaryumlardan bir farkı kalmıyor. Havuzun artısı dışarıda güneş gören yerde oldu mu ya da akvaryumun artısı çok büyük. Evet.
Murat abiye de bu arada bir paketimizi göndereceğiz. Hafta sonuna girdiğimiz için hafta sonundan sonra pazartesi günü Murat abiye bir paket gönderimi olur. Sabah erkenden götürürüm. Bu arada gelen de olmadı. Ben gene bir 2-3 kişi bekliyordum. Evet. Gel olmadığı için arkadaşlar yayını kapatıyorum. Zaten 15-20 dakikalık için açmıştım. Asıl yayın akşama. Akşama böyle bir tekrardan kitleye, moderatörlere, takipçilere bir şey yapalım. Yakın bir zamanda Allah izin verirse belki bir çekiliş bile yapabiliriz bu yeni çıkan şeylerimizle ilgili. Aklımda şu an şey var. Allah izin verirse böyle kupa bardaklar bastırmak veya işte oyuncak mı oyuncak tarzı işler, ilginç işler var aklımda. Allah nasip ederse. Evet, neyse. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Daha doğrusu yayında, akşamki yayında. Allah izin verirse akşam böyle 7-8 civarları bir yayın açma planım var. Hoşçakalın arkadaşlar. Güle güle.